Melih Altınok, İsrail ya şimdi durdurulur ya da hiç. Hamas, yedi Ekim'de İsrail topraklarına tarihinin en büyük saldırısını yaptı. üç bin civarında Hamas savaşçısının katıldığı El Aksa tufanında yaklaşık bin iki yüz kişi öldürüldü, iki yüz kırk kişi de kaçırıldı. İsrail'in aynı gün başlattığı Gazze saldırısında bugüne değin öldürülen Filistinli sivil sayısı ise kırk beş bine dayandı. Bir terör eylemine cevap verdiğini söyleyen İsrail'in yurtdışında gerçekleştirdiği suikastlar, devlet terörü de kesintisiz devam ediyor. Tüm dünya, uluslararası kurumlar da canlı yayında izliyor. Geçtiğimiz günlerde İran'da Hamas lideri Haniye'yi öldüren İsrail'in başlattığı insan avının itirafı, ülkenin İç İstihbarat Servisi Şin Bet'in başkanı Ronen Bar'ın televizyona düşen ses kayıtlarında mevcut. Bar, devlet olarak uluslararası hukuku çatır çatır çiğnemeye ne kadar kararlı olduklarını şu sözlerle anlatıyor. Nerede olurlarsa olsunlar, ister Gazze'de, ister Katar'da, ister Türkiye'de, ister Lübnan'da. İsterse yıllar sürsün. Kabine bize bir görev verdi. Bunu başarmaya kararlıyız. Bu, bizim Münih'imiz. Bar'ın Münih göndermesini biliyorsunuzdur. Kara Eylül adlı Filistinli bir örgüt bin dokuz yüz yetmiş ikide Almanya'nın Münih kentindeki olimpiyat oyunları esnasında olimpiyat köyüne sızmış iki İsrailli sporcuyu öldürüp dokuzunu rehin almıştı. Diğer sporcular da kurtarma operasyonu sırasında öldürülmüştü. Saldırganların sağ yakalanmalarını kişisel olarak rica eden dönemin İsrail Başbakanı Golda Meir, dünyaya cehennemin kapılarını açacak bir mesaj verme zamanının geldiğini düşünüyordu. İsrail'in anası olarak inisiyatif aldı. İsrail istihbaratının, Tanrı'nın gazabı, adını verdiği suikast operasyonu böyle başladı. İsrail, bu operasyonda Münih katliamını planlayan Filistinlileri tercihen bombalı saldırıyla katletti. Hepsini öldüremediler. Operasyonda alakasız kişiler de İsrail ajanları tarafından öldürüldü. yirmi yıla yakın sürdü. Dünya terörize oldu. İsrail istihbaratının başındaki ismin yarım asır sonra yeniden Münih demesi bir sürecin devamı gibi algılanıyor ama aslında son perdenin açıldığının habercisi. Ne kadar sürecek belli değil. İsrail gidebildiği yere kadar gidecek. Geçtiğimiz günlerde sabaha konuşan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın dediği gibi, maliyet ödemeden de durmayacak.